Bulaşıkları koyduğum leğenin içindekilerini çıkartın da o leğeni bana bir verin. Ben şunları bir akıttırayım.
Bu arada musluğu kim kapattı acaba?
Ben kapattım.
Ayağınızla mı?
Dış ses sen de yani, yok bacağımla.
Tezgaha ayakkabısıyla basan musluğu da bacağıyla kapatabilir.
Ama bakın şu an çekiyorsunuz benim çöp poşetimi, sonra ayakla bastı oluyorum.
Ben çekmedim. Kadir koydu o poşeti. Kadir aramızı bozmaya çalışıyor Merve Hanım.
Tabii ben arada görünmeyen sinsi benim aslında. Ben köyü yakarım, üstüne de benzinle koşarım.
Ben kaderime güveniyorum.
Evet, yapamayacağın iş değil.
Adım çıkmış bir kere 9'a inmez 8'e. Kız bana araba çarptı da ben kimseye inandıramadım bana araba çarptığını.
Ne zaman?
Araba çarptı yani. İnsana araba çarpar da kimse inanmaz mı? Kimse inanmıyor bana. Halbuki yalan nedir bilmem, dolan nedir bilmem.
Tabii tabii, bilmez miyim? Temiz kalplidir bizim Kadirciğimiz.
Yani bu bedende de bu kalp kirli olursa vay halimiz artık.
Mutfağın her tarafını ben Merve Hanım'dan temiz bekliyorum. Her tarafından.
Merve o buzdolabından iyi bir sürede çıkarsa her yeri başarabilir. Ama o buzdolabını yaparsa helal olsun ona diyeceğim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Sağ olun. Güzel gidiyor. Dolabın üstü bitti.
Vallahi en zor şeyi Kadir'e vermişsin. En kolay yerde sen almışsın.
Evet, Kadir Bey temizliyor.
Yağları temizledim. Üstü hep yağydı.
Senin daha pratik olman lazım. Benim yaşıma göre daha bir aktif, daha bir pratiktim.
Aktifim zaten, üstü hep yağydı. Sildim, bu taraf bitti.
Tertemiz dolabı almışsın, Kadir'e de pis yeri vermişsin.
Çok az kaldı.
En zor yeri vermişsin.
Ben buzdolabını silmeni beklerdim.
Genç olman rağmen daha pratik olman lazım.
Tamam zaten oyalamıyor. Şu an buradayım. Bitti.
Buradan böyle çıkman lazımdı senin.
Ben
Çıkıyorum zaten.
Bakar mısın, hiçbir şeyin yok.
Neyim yok? Bitti ya şuralar.
Bir yağ sökücü her tarafını alıp seni çıkman lazımdı. Ayağın altında bile hiçbir şeyin yok. En zor şeyi de Kadir'e vermişsin.
dolabı senin bekliyorum.
Kolay yerinde oyalanıyorsun. Mıy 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 gidiyorsun.
Neresi mıymış? Şu dolaba bak, bitirdim, yerleştirdim. Eşyalar ne kadar çok.
Belli zaten. Her taraf duruyor.
Eşyalar ne kadar çok.
Hiç eşyan yok.
Görmüyor musun şu üstlere bak.
Dolabı silip içine koyuyorsun.
Yer yok koymaya.
Bu yaşıma rağmen ben sizden daha pratiğim.
Ay abla sen daha çok oyalandın. Dolapları yarım saat dolap sildim.
Benimki neydi? Benimki molozdu. Her şey ayağımın altında.
Seninki üstü diyorum, üstü, üstü, üstü diyorum.
Yağlar, her şeyler dökülüyordu. Her şeyler.
Üstü de seninki de az yağlıydı.
Yani bak ben sana iki gözle bakıyorum. Siz bana dört gözle baktınız orada.
Ne alaka Ayla abla?
Alt gözlüğüne.
Seni daha mı çok didiklediler?
Hayır.
Oo! Ama Merve'nin eli değil, çenesi bak. Çenesi konuşuyordu. Eli değil.
Ay Ayla abladan yorumlarımı yapamadım ya. Konuş konuş konuş, hiç susmuyor kadın hiç. Buzdolabını Merve'nin temizlemesini beklerdim.
Tamam, yarısını o temizler, altını ben temizlerim.
Bitti zaten. Niye temizleyeceksin?
Nesi bitti Ayla abla, altını görmedin mi?
Neyi temizle? Daha temizlemiş her
Kocaman yarısı duruyor.
O zaman şu iki yeri sen temizle de
şeyini kokuyordu.
Tamam temizlerim.
görelim.
Tamam peki, iki yeri Merve'ye bırakacağım, söz.
Tamam.
Peki.
İki yer.
Güle güle Ayla Hanımcığım.
İki yeri senden bekliyoruz.
Demek ki tamam yapacak. Demek ki sana dört gözle baktı.
Tamam.
Dört gözle baktılar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ayla abla çok kinlenmiş. Sağ ol Ayla abla.
Ha.
Yani zaten zor işleri hep Kadir Bey yapıyordu.
Kendisi ne yaptı bilmiyorum. Göreceğiz bakalım.
Nasıl siliyor ama mıy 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 mıy. Sanki podyuma gelmiş, mankenlik yapmaya gelmiş. Arkadaşlarım beni görsün gibisine.
Nasıl kirlenmiş gördün mü?
Bak diyor ki bana diyor dört gözle baktınız diyor.
Yaşım yaşım diyor ama yaşı kadar iş yapamamış. Gördük.
Yaptığınız işi görmek mi istemiyor acaba?
Bence görmek istemiyor. Yukarısı ne kadar yağlıydı. Eşya yok diyor. Bunlar ne? Ben evimden getirdim sanki.
Yani bu kız bunları boşaltıyor, indiriyor, kaldırıyor.
Hiç.
Ayla abla kendi gününü atlattığı için rahat rahat konuşuyor. Bol keseden sallıyor.
Bence bundan sonra yarışanların Ayla abladan çekeceği var.
Bundan sonra herkesi sallayacak o, bekle gör.
Ateş edecek bence aile. İnşallah kurşununa denk gelmeyiz.
Amin, Allah'ım bizi Ayla'nın gazabından korusun.
Amin. Bak bunun üstünü yapıyorum, altlarını sana bırakıyorum.
Tamam, altını bana bırak da laf vermeyelim.
Sonra yoksa kurtulamayacağız çenelerinden.
Bu arada 33 dakikanız da geçti.
Evet, gün geçmiyor ki bir dolabımızın üstünü daha dert keder bağlamasın. Şuna bakar mısınız ya? Bir de güzelim yani gümüş rengi buzdolabı, bu ne kadar pahalı. Şimdi bu buzdolabının zorluğu, buna tel vuramıyorsunuz çünkü bu gri çizilir. Onun için evime hiçbir şekilde gri beyaz eşyası sokmuyorum. Benim için şekli şüklü değil, temizliği önemli. Ben ona hart diye teli vuramayacaksam niye para veriyorum? Manevralarla. Yılan dansı, kobra. İşte emeğin adı burası. Emeği görüyor musunuz? Bakın beze çıkan kire bak. Bunu şimdi bize size güzel bir bez yıkama göstereyim. Bak şimdi bezi suya at. Kirli yeri diğer tarafa şöyle güzel bir ovuşturuyorsun. Yani iki kişi güzel yüz yüze veriyorlar, bir dertleşiyorlar. Oh bak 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 şöyle çımbır çımbır edeceksin, bezi çevireceksin şöyle. Şuraları bak, şu kısımlar tam bez. Bak şuraya sürteceksin buraları. Sonra şöyle iki ekle şu bileklerinizi ters yönü 90 derece açıyla bükerek de şöyle titreteceksin. Şöyle dirsekten dokunuş, küçük dokunuşlar. Hani televizyon dizilerinde biz mesela evde yüzümüzü horram şorram siliyoruz, ona bile dokundurup dokundurup çekiyorlar ya yalandan. Onlar gibi dokundurup dokundurup çekeceksiniz. Bakın.
Şunun kalitesi bak, güzelliğine bak. Şimdi çık bu sildiğin bembeyaz bezi tekrar bu simsiyah yere vur. Tekrar manevralar halinde, bakın manevralarla, dönüşlerle, araba sürmeyi çok iyi bilmesen de bez kullanmayı çok iyi biliyorum bak. Bezimiz bir bez dört taraflıdır. 1, 2, 3, 4.
Kadir, ne demek istiyorsun? Bezin dört tarafını da mı kullanacaksın?
Bak şimdi. Bezin burası 20'li yaşlar. Burası 30'lu yaşlar. Burası 40'lı yaşlar. Burası 50'li yaşlar. Şimdi bezi şöyle dörde katladığımızda 20'li yaşlar hayatın en çok zorluğunu yaşadığımız yaşlar. Neden? Çünkü cahiliz. Bezin burası dolabın en kirli yerini alır. 20'li yaşımızda hayatın en sıkıntılı günlerini geçiriyoruz. Evet, geçirdik. Hop bezimizi açıyoruz. 30'lu yaşlara geliyoruz. Artık yolu biraz daha yarılamışızdır. Hayatımızda çok fazla artık gereksiz insan kalmamıştır. Ama tabii ki yine de kirler vardır. Sıkıntılar vardır. Hop 30'da da bakın daha az kirlendi. Bezi çeviriyoruz. Geldik 40'lı yaşlara. Artık yolun yarısı gibi bir şey olmuş. Çoluğa çocuğa karışmışsınız. Şöyle tecrübe konuşuyor. 40'lı yaşlarda artık tecrübeye varmışsınız. Ve bakın beziniz o kadar kirlenmedi. Çünkü nerede ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Nerede duracağınızı, nerede kalkacağınızı, kime güvenip kime güvenmeyeceğinizi artık çözmüşsünüzdür. Artık 50'li yaşlara gelmişiz. Silsen ne olur, silmesen ne olur. Ömrün yarısı gitmiş zaten. Ama yine de adet yerini bulsun diye şöyle bir bezimizi sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık size bir kir bulaşmıyor. Çünkü zaten yolun yarısı bitmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.